Bu sıkıntıyı Kasım ayında yaşadık ve Kasım ayından sonra e, hep onu da söyledim. Yani oraya baktığımızda e, keşke bu anlamda diyebileceğiniz yerler var ama e, bunu hesap edemiyorsunuz, öngöremiyorsunuz. Bu istememekle veya e, elimde az oyuncu olsun, çok rahat edeyim diye düşünmekle olmuyor. Zaten yani biz her mevkiye baktığımızda e, savunmada da, stoper mevkinde de, e, sağ bekte de, sol bekte de, e, orta sahada da hep oynayan ve bekleyenin olduğu bir e, dönem vardı. Bunu hücum yönünde de söyleyebiliriz. Yani e, iki tane önemli santrafora sahipsiniz. E, dört tane e, kanat oyuncusu. E, burada işte hangisi oynayacak, hangisi oynamayacak. Orta sahada yani İlkay, Sara gibi hem on numara pozisyonunda hem de merkezde oynayacak. Yani o dönemler her şey iyi olduğunda bunu düşünmedik ama dediğim gibi şanssız bir dönem geçirdiğimizde de e, daha fazla oyuncumuz olup e, bu dönemleri daha az hasarla atlatmamız e, olabilir diye düşündük. O konuda eleştiri de aldık. Bu eleştiri de doğrudur, haklıdır. E, ben de kendi adıma bundan dediğim gibi e, bir şeyler çıkartıyorum ve şimdi e, bunu tekrar yaşamamak için e, bu hafta bizim için kritik bir hafta olacak. E, en kısa zamanda da bu takviyeleri yapıp bundan sonraki dönemde e, tabii ki yarış olsun, herkes zorlansın. E, İnşallah Avrupa'da da e, devam edersek bizim için, yani bu edeceğimizi de düşünüyorum, buna çok inanıyorum, tekrar söyleyeyim. Ve e, orada da